Herkese tekrardan merhabalar. Ben Arda. Bugün sizlerle Clash of Clans oynuyoruz. Bölüm altıda karşınızdayım. Ee, bölüm altı, şu an bölüm altıyı çekiyorum. Oyunun sesini biraz kısayım. Benim sesim gelemeyebilir. Ee, müzik kapalı. Tamam. Bu yeterlidir. Birazcık kısalım şöyle. Tamam. Şöyle <clears throat> Bayağı bir zamandır, bayağı zamandır girmiyoruz. Çok fazla saldırı almışız. Kupasız <laughs> olmuşuz bildiğiniz, gördüğünüz gibi. Ve iki tane saldırı, üç tane saldırı aldım. Ee, üçünde de yenildim. Üçü de çok güçlüydü ama. Şöyle kaldıralım ee, bunları. Ne zamandandır girmiyorum. Çok uzun zaman oldu. O yüzden bu kadar çok şeyler var. Ee, neyse. Ee, şöyle devlerimiz falan da dolu. Ee, şuradan iki tane e, şey büyümüz var. Neyse başlayalım. İki tane iyileştirici büyümüz var. Yanlış demişsem adama adını kusura bakmayın. Hmm, şöyle gidelim. Allah bismillah, ne oluyor bana? <laughs> Bena. Evet, Bena. Çok güzel Bena. Arkadaşlar hatırlarsanız bu videodan önce e, ben bir tane duyuru yapmıştım. O duyuruda e, şeydi e, o duyuruda cuma, cumartesi, pazar günleri video çekeceğim demiştim. Cuma günleri, e, bugün cuma, o yüzden video çekiyorum. E, neyse başlayalım. Baya güzel ganimet. Yani böyle hepsini bırakalım. Burada bir tane iyileştirme büyüsü atalım. Çok iyi. Süper. Bir tane. Bir tane daha atalım buraya. Hepsinin canı doluyor. Tamam, süper. Böyle gidersek güzel olur. Böyle giderse hayatta güzel olmaz.
O yedinci seviye top bize e, şey çıkarabilir. Orada iki tane daha birim var. Tamam, bizi alırız bence. Hmm. Nereye gidiyorsun ya? Gerizekalı. Şey menziline de girdi. O orada büyük bir kötü şey oldu. Çok büyük bir hata oldu. Yani oradaki depoları almam benim için yeterli. Tamam, süper. Oradaki depoya saldırın. Süper. Tamam. Tamamdır. Yani bu kadar ganimet almak çok güzel de. otuz altı, yüzde otuz altı, bir dakika elli dokuz saniyemiz kaldı. Hadi. Hadi yaparsanız. Hadi bu salak şeyi kırın. Tamam, süper. Hadi kırk dört, hadi kırk iki saniye, kırk bir, kırk, otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı, otuz beş, otuz dört, otuz üç, otuz iki, otuz bir, otuz. Hadi. Hadi bir tane, bir tane yirmi altı saniye. Alırız, alırız. Tamam. Tamam, süper. Ee, bir yıldızımızı da aldık. Çıkalım. Çok fazla bir şey almadık. Hatta hiçbir şey alamadık. Sonra aa, bak bir yerleştik. Tamam. Şurada araştırma binasında üç yüz binle yükseltebiliriz diyor. Şöyle klanımız iki kişilik, lütfen gelin klanımıza. Mehmet Kan buyurun. Hoş geldin. Ben şu an bir de odayım. Kanalımın ismi kanalımın ismi ismi Arda Der Derman abone olursan sevinirim. Tamam. Şöyle kaldıralım. yirmi beş tane taşımız oldu. Şunları da toplayalım. Şey çalıp ne varsa kaldıralım. Klan savaşını başlatacağız. Ee, başlatmak için on kişi lazım. Lütfen git gelin klanıma. Lütfen ee, gelin yani. Şöyle. Tamam. Bir, bir. Ben şuradan böyle okçu barbar okçu barbar dedim de neredeyse hepsini okçu yapıyordum. Tamam. kırk tane taşımız oldu. Hmm. Tamam, böyle hızlı bir şekilde. Hmm. Abi iki dakika şuradan bir şey yapacağım ya. Şöyle. Şöyle şöyle. Tamam, güzel yapmış. Neyse biz şeyimize bakalım.
Hmm, arkadaşlar e, şey olduğunda neyse videoyu durdurmayayım da. Şu klan bakalım. Uf, yedi seviye. Süper. Hmm, klanı görüntüle. En iyisi bakalım kim? Bakalım bakalım bakalım. Ay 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 ay. Burada yüz yirmi iki level gördüm. Evet, aga. Ona bakalım. Ee, yani saldırıya uğramış, çok da iyi değil. Çok da iyi değil. Hmm, neyse. Cuma Cumartesi Pazar günleri tek. Of, iptal. Bu ne ya? Evet, burada hayvan gibi hayvan gibi şey oluyor. Hmm. Şöyle. Hmm. Tamam, güzel. Bir an bir sessizlik oldu. Bir an bir sessizlik oldu bir gün. Şöyle. Tamam. Neyin adı? Hmm, şöyle.
İki lider olmuyor. Olmuyor. Arkadaşlar bir dakika. İki lider on iki lider diyorum. Tamam. Öf, bit. Bekle savaşa gideceğim. Bekle savaşa gideceğim. Ah. Şu yetmiş yetmiş dokuz bin geç. Geç. yirmi dört bin geç. Geçemedim. Bazen algılamıyor. Evet, yüz yirmi sekiz bin geç. seksen yedi bin geç. doksan üç bin geç. yüz on bin geç. on bin nedir ya, geç. Evet arkadaşlar, on dört dakika olmuş. Maalesef e, maalesef videoyu bitirmek zorundayım. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi günler, iyi seyirler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.